Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün gerçekten kara pazartesi olarak adlandırabileceğimiz günlerden bir tanesiydi arkadaşlar. İnanın sabahleyin kalktığımızda tabii ki gündemi takip etmeye çalışıyoruz. Gündemi analiz etmeye çalışıyoruz sakin kafayla neler olabileceğini. Ancak tabii ki paranın döndüğü bir alanda her şeyin olması son derece normal arkadaşlar. Tabii ki borsada sabah uyandığımızda zaten direkt %7 bir satış gördük. Ben herhalde dedim Allah korusun Allah muhafaza Türkiye'ye bir füze düştü veya Türkiye savaşa girdi falan. Gündeme bakıyorum, gündemde bir şey bulamıyorum falan. Önce tabii ki ne oldu? Buna biz işin açıkçası konuyu <laughs> nereden başlayacağımı da bilemiyorum. Piyasaları tahmin etmek çok güç arkadaşlar. Yani algoritmik işlemler birbirini tetikliyor. Takastaki sonra türev işlemler, türevde margin call'da ne kadar para dönüyor, shortçular ne kadar pozisyon kontrat almış, longçular ne kadar kontrat almış. Ha dünyada evet bunun yanı sıra oyuncular var, alıp satanlar var, aracı kurumlar var, yatırım bankaları var, fonlar var. Daha sonra makroekonomik gelişmeler var. O makroekonomik gelişmelerle büyük fonlar ülkeleri sıkıştırıyor. Ülke merkez bankalarını sıkıştırıyor. Arkadaş bu kadar çok bilinmeyenin içerisinde ayrıca şirketin içinde dönen fırıldaklıklar bile var. Yönetim kurullarında, yönetim kurulları istifa ediyor bilmem ne. Yani gerçekten böyle mikrodan makroya doğru büyüyen bir alan içerisindeyiz borsada. Bunu da hemen karşı taraf sen bilemedin ki, bilemedin ki demek çok acımasız bir eleştiri oluyor arkadaşlar. Bugün borsada yaşadığımız olay siyah bir kuğudu arkadaşlar. Borsada siyah kuğu denir buna. Siyah kuğu nedir arkadaşlar? Şimdi biz nedir? Biz oturuyoruz, kalkıyoruz, Fed'le konuşuyoruz. Oturuyoruz, kalkıyoruz, Fed'le konuşuyoruz. İşte Fed'in faiz indirmesi lazım. İşte Powell ne dedi? Powell şahin miydi? Powell güvercin miydi? Faizleri indirecek mi? İşte dolarları serbest bırakacak mı? İşte yatırım fonlarına para akışını sağlayacak mı filan derken aklımız, fikrimiz hep Washington'daydı. Fakat bugünkü olayları etkileyenler, evet Washington bu Fed bu olayların ayağın bir tanesi. Fakat arkada hiç bilmediğimiz yerde Bank of Japan'ın, BOJ'un almış olduğu karar. Eksi 0.1 olan faizler artı 0.1'e getiriyor. Benden çektiğiniz kredilerin fazlasıyla bana getirin demesi. Kısacası Türkçesi şu arkadaşlar, yani çok ağdalı bir dil kullanmaya gerek yok.
BOJ'dan, Bank of Japan'dan para çeken adamlara bundan sonra bana eksik para getirmeyeceksiniz, fazlasını getireceksiniz dedi. Böyle olunca bütün dünyayı fonlayan, bütün dünyaya para likidite sağlayan Japonlar bir anda bu fonu sağlamıyorum dedi. Bu fonu sağlamıyorum deyince borçlu olan, yani Japonya'ya borçlu olan fonlar bir anda paniğe kapıldılar. Çünkü niye? Öyle 100 bin Japon yeni, 200 bin Japon yeni falan değil arkadaşlar. 200 milyar Japon yeninden, 500 milyar Japon yeninden, 2 trilyon Japon yeninden, 10 trilyon Japon yeninden falan bahsediyoruz. Şimdi adam gidip 5 trilyon Japon yeni kredi çekmiş ve kendini fonlatmış ve eksi 0.1'den faizle o krediyi sağlamışsa Japonya'dan, o kredinin faizi artı 0.1 olması adama milyarlarca dolar zarar ettirir. Paniğe kapılan adam pozisyonlarını kapatmak için satışa gidiyor. Satışa gidince de arkadaşlar doğu tarafından dalgalar geliyor. İşte bu sizin öngöremediğiniz, sizin takip etmediğiniz, sizin farkına varmadan yumruk yediğiniz yerde borsaya siyah kuğu denir. İşte orada bir siyah kuğu belirdi. O siyah kuğudan dolayı biz bu tarafa bakarken, direkt sağ tarafa bakarken sol taraftan aparkat yedik. İşte buna siyah kuğu denir. Ha, bunu bilmek, bunu tahmin etmek. Arkadaş bu kolay bir şey değil yani. Yani adamın yüzlerce terminal ağı var. Adamın 2000 euroluk terminal ağı var aylık ödemeli. O adam tahmin edememiş. Biz burada bir laptop, bir mikrofonla piyasalarda ben oturup sabahleyin sabah 4'te Japonya %17 satış yemiş. Güney Kore %15 satış yemiş. Çin %10 satış yemiş. Onunla oturup ona bakmıyorum ki arkadaşlar. Herkesin bir profesyonelliği var. O profesyonelliği içerisinde gündemi mümkün olduğunca takip ediyoruz. Ancak buna siyah kuğu denir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar asıl Chicago Fed Başkanı hemen ne dedi Goolsbee? Dedi ki arkadaşlar ben Chicago Fed Başkanı, ki Chicago en önemli Fed başkanlarından bir tanesidir. Ben resesyon riski görmüyorum dedi. Piyasaların bu kadar panikletecek, bu kadar panik olacak herhangi bir durumunu görmüyorum dedi. Ancak biz tabii Amerika panikledi. Çünkü VIX sanırım 60'lardan çıktı, 60'lardan 37'lere düştü, ona da bakarız. Bu pandemiden sonra en büyük oynaklık ve en büyük satış dalgasını yedik bugün. Sabah pazartesi günü. Gerçekten bir acayiptik. Yani ben de bir şok oldum sabah. Kendimi toparlamaya çalıştım. Bizim borsa zaten etkilendi. Bizim borsa nereye kadar geldi? 10.117'den direkt 9.700. Birisi bana demiş ki 9.700'ler de. Ben de demiştim ki, hatırlıyorum o 9.700'leri diyen arkadaşı. Ya çok radikal bir şey olması lazım. Yani gerçekten bayağı ciddi olay. Yani 10.400'ler 10.300'ler tamam olabilir de. Yani 9.700'ler çok radikal bir şeyler olması lazım. Tabii şimdi Japonya'nın bir anda 50 yıldır negatif faizlerle uğraşırken artı faize geçebileceğini tahmin etmek kolaydır arkadaşlar. Ben 51 yaşındayım. Yani ben doğduğumdan beri Japonya eksi faizdeymiş. Yani bugün sabah artıya geçmiş adamlar. <laughs> Bu da piyasayı çalkaladı. Şimdi fonlarda diyor ki arkadaş bize para lazım. Bize bu parayı Japonya vermiyorsa Amerika verecek. İşte belki de 21.30'da Fed farklı şeyler, Powell çıkacak, bir şeyler söyleyecek. Bir şeyler konuşacak veya Eylül'de daha sert indireceğim diyecek veya acil bir toplanacaklar. Aynen bizim <laughs> Merkez Bankası, gerçi Fed pek alışkın değildir acil olağanüstü para politikasının toplanmasına da, belki toplanır hemen faiz indirir. Yani şu gün akşam saat 21.30'da Fed toplansa ve 25 baz puan faiz indirse yarın sabah bu sefer artı %7 borsayı görürüz. Çok farklı bir borsa görürüz arkadaşlar. Bizim ne oldu? Evet, 9893 ile kapattık. 102 milyar 475 milyon 883 bin 270 liralık bir işlem hacmimiz oldu arkadaşlar. Gerçekten herkese büyük geçmiş olsun diyorum. Yani olayları anladığımız zaman, olayları kafamızda çözdüğümüz zaman daha net önümüzü görebiliyoruz. Yani iki gündür günde iki tane, üç tane video çekmek zorunda kalıyorum. Umarım bundan sonra rutinimizi bozmayız. Akşamları yine birlikte oluruz. Şimdi bir bakalım VIX korkuya. Ondan sonra da Borsa İstanbul'a bakıp videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zaten şu bizim VIX korku endeksimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi zaten şurada bir yükseliyor, düşüyor. Sonra bir anda pat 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 gidiyor. Bakın ta nerelere kadar geliyor. Şöyle baktığımızda nereyi görüyoruz? Yüksek olarak 65.73, 65'lere kadar çıkıyor. 65 inanılmaz rakamlar arkadaşlar. Zaten 40'tan sonra çok ciddi bir tehlike var demektir ki 40'ı mırkı geçmiş, 65'lere kadar gelmiş VIX korku endeksi. Ancak kapanışa doğru tabi bu en son Chicago Fed Başkanı'nın açıklamasıyla beraber 32 düşmüş. 32 bu yani yeniden normale inebilmemiz için arkadaşlar şöyle 16-17'ye inmemiz gerekiyor VIX korkuda. Bu VIX korkuda bu ne demek? Korku endeksi yükseldikçe Amerikalı fonlar borsaları satar arkadaşlar. Şimdi Borsa İstanbul'a bakalım. Borsa İstanbul'da da sert düşüş vardı bugün. Şöyle baktığımızda şu bizim çizmiş olduğumuz trendlerde acaba şuradan bir destek bulacak mı? Bir tane burada bir çubuk attı falan derken pazartesi böyle aşağıya doğru indirdi. Bizim burada 9838 var, görüyor musunuz arkadaşlar? Yani şu dirençleri direkt kesiyor. 9839'u çizmişiz. 9893 ile kapatmışız. Yukarıda bayağı bir ince ince dirençler var arkadaşlar. Ve burada bir konsolide olmaya çalışan bir borsamız var. Şöyle baktığımızda indikatörlerde hızlı soğuyor arkadaşlar. Yani indikatörlerin hızlı soğuması demek borsanın geriye dönüşü ve tepki vermesi ve yeniden yükseliş trendine girmesi yakın demektir arkadaşlar. Şöyle baktığımızda evet süper trend hatta 2 saatlik ortalamanın altında. Ben şunu takip edeceğim arkadaşlar. Yani 10.235 yazıyorum buraya. 10.235 üzerinde borsa yeniden yukarıya doğru alım ve al sinyalini yakar arkadaşlar. Çünkü indikatörlerde çok hızlı soğuduğunu ifade etmek isterim. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp karşılıklı sohbet niteliğindedir. İyi akşamlar.